Anadolu uşağıyam, ağular içem, namerdin kuyusuna görerek düşen, avradına iş üstüne döyüşen, darb-ı meseldeki el oğluyam ben. Oğul uşak ekmek ister, aş ister, Leyla kızım fistan ister, has ister. Unutmuştum bizim avrat bez ister. Çağırın imdada, gelen hanı ki. Otağı kurdum yaylasına, dağına. Canım kurban olsun benim Anadolu'ma. Uşaklarla yedi düvel savaştık. Hainlerle iş tutanla uğraştık. Uzun oldu ama kardeş kardeşe kavuştuk.